14 Temmuz 2025 serinin 32. videosuyla karşınızdayım. Hemen güncel durumu gösteriyorum. Delist olan herhangi bir coin yok. Gerçekleşen bir emir yok. En çok yükselenlerde FAN %483, Hyper %294, Pengu %211, Broccoli %119 şeklinde ilerliyor. Net kar olarak en fazla FAN'da 18 dolar, Hyper 16, Pengu 11, Prom 8, Broccoli 7 şeklinde gidiyor. Bunlar net karlar ve toplam 385 coin içerisinde kaç tanesinde artıdayım? Hemen gösteriyorum. 326 tanesinde artıda görünüyorum. En çok zarar edenlerde Resolve'de %21, Sahara %18, Parti %18 şeklinde gidiyor. Net zarar olarak SLP'de 2 dolar, Resolve'de 2 dolar, RVN'de 1 dolar 60 sent şeklinde gidiyor. Ne kadarlık zarar var? Toplam coin miktarı da 59 tane coin'de zarar görünüyor. İşlemleri geçiyorum. Toplam yatırım 2260 dolar. Yüzde olarak %16.2 karla kapatıyoruz. Kar zarar net olarak da 338 dolar kar var 32. gün sonunda. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Videoları beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın.